Merhaba arkadaşlar, ben Medine. <laughs> Neden video suratı Nidal'da? <coughs> Evet, ben Medine. Bugün benim doğum günüm. Arkadaşlarımdan gelen hediyeleri şey yapacağız. Ve şu anda kamera düz değil yani, ben kendimi göremiyorum şu anda, nasıl göründüğünü de bilmiyorum. İlk önce size burayı göstermek istiyorum. Burası böyle en sevdiğim karakterler. Jessie şeyden neydi, Brawl Stars'tan. Sonra Blackpink'ten Jennie, yine Jennie. Sonra Brawl Stars'tan El Panime. Sonra Minecraft'tan sonra adını bilmiyoruz, adları yok arkadaşlar. Sonra şeyden neydi, <laughs> Pikachu karakterlerinden tabii adını bilmediğim yazan. Sonra burada Blackpink karakterleri var. Ben Rosey'im arkadaşlar. Siz hangisisiniz? Burada benim fotoğrafım var. Burada benim eski hocamdan kalan mezuniyet belgesi. Bugün bir sürü balonlar süsleyeceğiz buraları. Sizle beraber olun. Gelin bizimle. Hediyeleri açmaya başlayacağım ama korkuyorum çünkü Nidal isteyecek diye. Evet, kapatıyoruz Nidal'ı. Şöyle bir tane arkadaşımdan gelen bir şey. Ne? Ne? Bir ağacın, Noel Baba ağacına takılan şeyler. <coughs> Sonra kapibara. Sonra Amerika'dan mı ne gelen bir tane yüzük. Bir tane daha yüzük. <laughs> Arkadaşlar 2M var şeyin üstünde. O Amerika'dan gelen şey. Amerika mıydı neydi? Ben bilmiyorum, arkadaşım dedi. Evet. M, M, iki tane M yazıyordu. Anlamı da Medine Moseko. Arkadaşlar neden dördüm? Çünkü Medine Moseko 4 olmak. Bu benim değerli sayım olduğunu. Böyle ben okulda açtım. Sabırsız bir insanım. Siz de bana doğum günü hediyesi olarak beğeni atın. Luna. Luna. Açıyoruz. <laughs> Bir de Luna. Anıkom belki mata haznokumu. <coughs> Bekliyoruz. Ona biskana. Like.
Like.
Böyle bakın. Like.
Like.
Love it. Love you.
Like.
Seni seviyorum.
Seviyorum.
<laughs> Sen çok konuşma. Şimdi açmaya başlıyoruz. İlk gözüme en sevdiğim renkte olan bir kağıt çarptı. <coughs> Onu açacağız. Ne yazıyor? İyi ki doğdun Medine, iyi ki varsın, iyi ki doğdun, nice yaşlar.
Arkadaşımızdan. Sonra böyle sarı paket gözüme o çarptı. Bunu da okulda açtım arkadaşlar. İçinden olduğunu biliyorum. Şu yüzük iki tane M olan ve diğeri de bundan çıktı. Sonra böyle bir tane unicorn falan olan bir tane <laughs> saçımı çekti az önce. Neyse kapattık bunu da. İkinciye geçiyoruz. Ve bir sürü böyle küçük kağıtlar falan var. Bunların anlamını ben biliyorum. Yani bunlar şey arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu küçük mektupları mesela bunuyla bu küçük mektupları üst kattaki gördüğünüz duvara yapıştıracağım. <coughs> Hepsini aldım mı? Aa, bir tane şey. What the heck? Böyle bir tane karakterler yazan. İçinde bir tane kız. Ve küçük çocukları olan bir şey. <gasps> Çocuğu kaybettik. Allah çocuk sen nereye gidiyorsun? <laughs> Aa sanırım bu bunu. Bakın arkadaşlar böyle. Hoş geldiniz. Evime safiler getirdiniz. Safi. Safi yazıyor ona. Yatak odası. <coughs> Bugün hem doğum günüm hem bir haftadır hasta olmaya çalışan ben. Yatak odası. Ay işte oturma odası. Çocuk oyun odası. Bu da karakteri. Bir tane küçük böyle bir tane kız. Ana. İkiz çocukları var sanırım. Bak. Daha küçücükler. İki tane oğlan, o bir tane oğlan bir tane kız. Güzel. Çok güzel. İyi de bunun kocası nerede? <laughs> Kocasız çocuklar. <laughs> Ben bunu oynarım bazı günler. Bu arada özel yerlere saklayacağım bunları. Annem çöp atmasın diye. Bunun karakterler yazıyor bu küçük olanın içinde. Bunu şeyin içine koyalım. Kardeşim ilk önce oyuncağı gördü. Ve şu anda istemek istiyor ama YouTube'dayız. Çünkü ben onu uyardım. Böyle bir şey. Bu bunun içinden çıktı. O zaman ilk kağıdı açıyoruz. Yırtık bir kağıt. Arkadaşıma diyorum ki sen bu resmi yapmadığına ben çok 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 eminim. Çünkü sen böyle göbek açık kız çizemezsin bana. Ben sana o gün de demiştim. Ben göbek açık sevmiyorum.
Yani biliyorsun Nida Luna. Atanabım dikkanı ha.
Baba.
Tam Luna. Sinir ediyor beni. Sinir hastasıyım ben arkadaşlar. İkinci hediyemi de koyduk. Sırada böyle bir tane tatlış paket. Üstünde en sevdiğim renk var. Arkasında da love yazıyor. I love you yazıyor. <coughs> Yıkıldı. İşte içinde kırılacak bir şey yok. Var. Yokmuş. Sarı kalem arkadaşımın en sevdiğim arkadaşımın sevdiği renk. Süslenmiş bir kalem. Benim en sevdiğim renk. Beğendim. Oha, içine kadar seni seviyorum yazmış. İngilizce'de. I love you yazmış. Mor kalemle o da. Evet, bunu da sakladık. Sırada şuraya bir tane tatlış matlış katlış kapmış lapmış şey. Aa, bunu gösterdim mi ben? Gösterdiğimin dahil inanıyor muyum? Mesela neyse boş ver. Şöyle bir şey, bir de içinde yine küçük küçük süsler var. Arkadaşlar ben bunu gösterdim mi? Sanırım gösterdim. Neyse hemen göstereyim. Ne olacak işte. Aa. Sonra böyle içinde küçük küçük şeyler var, eşyalar. Yani oyuncak falan değil. Onları açmama gerek yok arkadaşlar. Çünkü bunlar bir şey. Süs diye koymuş. Bu notu da okudum zaten. Bunu buraya yapıştıracağım diye oraya koymayacağım. Sonra böyle küçük bir tane yuvarlak not. Kankamdan. İyi ki doğdun Medinoş yazıyor. Sizler duvarın tam kenarına Blackpink'lerin yanına yapacağım. Evet. <coughs> Çok yaşa. Aha. Neyse. <coughs> Gösterdim. Vlog istiyorsanız aşağıdaki butondan beğenmeyi unutmayın. <coughs> Bu videoyu çekmek için hasta oldum. Çıplak ayakla buz gibi yerlere basıyorum. Neden? Bebe bay bay.
Bye bye.
Bebe seni seviyorum. Nidal bu arada büyüyünce benim için de hasta olacak. Bu arada Nidal FBR. Ben seçmedim. Nidal kendisi FBR. <coughs> Ana. 9 saattir video çekiyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Aşağıdaki tuşlardan abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Denk.
Seviyorum.
Seviyor mu? <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir dakika, size şeyimi göstermek istiyorum. Açtık. <laughs> Azıcık dağınık. Bunu doğum günüm için size bir kopya veriyorum. Kardeşim de geldi. Kopya veriyorum. Benim elbisemin taşları da bundan. Eteğim de bundan. Makyajım da bundan. Hadi elbisem neyle olduğunu yazın. Sizi seviyoruz. Bye bye. I love you. <laughs>